Herkese merhaba arkadaşlar. Yine beş dört maçta karşınızdayım. Ee, bir an çekip çekmeyeceğime karar veremedim ama maçın güzel geçeceğine inanıyorum. Piklere bakalım arkadaşlar. Ee, iki takım da toplama beş girmiş bu arada. Pik olarak yukarıdan bakıyorum arkadaşlar. Bence sol taraf pikini daha iyi görüyorum. Belerick Yve, Granger. Bilmiyorum. Bence Granger dört seviye olunca bayağı farm bile aldırmıyor ya. Ulti atıp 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 duruyor. Çok güçlü lane'de bence. Harith'e göre daha güçlü lane'de. Lane aşamasında. Late'de bence Harith daha güçlü kesinlikle fight'ta. Granger fight'ta o kadar güçlü değil. Ama lane'deyken Granger daha iyi derim. Bakalım Lars hocam al- alabilecek mi onu? Kimde kaldı? Harith, Harith'te kaldı. Bu çocuk A- AP A P oynuyordu normalde. A D C geçmiş, tuhaf. Midlerinde kim var? Gabi varmış. O yüzden A D C geçmiş. Ama yani Harith de bir büyücü yani. Bakalım ne oluyor? Lars hocam biraz dövmüş sanki o yengeç aldığı için. Yani hayırdır, farm farkına bakalım. Bunu kim alacak? Rabi'nin Q'su çalar mı? Çalamaz tabii. Aşağıda sanki kill çıkacak gibi hissettim ya. Bakalım kim aceleci oynayacak? Yok. Lars hocam saldı burayı. İyi, iyi diyorum. Harith daha üstün oldu. Çarp attı. Ölecek mi? Öldü. Ama güzel de hasar verdiler. Biraz önde yakalandı. Hem heal hem de kendisi de öldü. Belki heal vermesi worth olabilirdi. Çünkü bayağı hasar yedirdi yani karşı takıma da. Karşılığında. Rabi çok açıkta kaldı. Ama yok. Oo, Rabi görmedim. Tamam attı herkes. Karşılığında. Lane'de güçlü dedim ama sanki Harith daha mı güçlü lane'de ya? Anlamadım. dört olana kadar herhalde Harith daha güçlü, anlamadım orayı. Harith az önce dövülüyordu. Şu an dövüyor. Yengeçi de alacak galiba. Aynen. Bakalım yengeç kim alacak? Şu üstte de fight oluyor. Halos bir tur, bir tur daha öldü. Yengeç kim aldı? Yengeci yine herhalde Harith aldı büyük ihtimal. Yanlış görmediysem. Faşa'dan güzel bir ulti mi? Bence hiç güzel bir ulti değildi Faşa. Hem ultisi gitti hem de hasar yemedi neredeyse Gatot. Bakalım kim aldı ormanı? Hayabusa aldı yanlış görmediysem. Turtle'ı satacaklar mı? Belerick'ten tuhaf bir ulti. Ama işte yaptı galiba. Oy! İşte Faşa'nın ultisi burada olsa işler değişebilirdi. İki tane heal ayakta tuttu. Yve'yi kesmiş Hay Hayabusa. İki tane heal hayata tuttu harbiden mavi takımı. Altta da ne oluyor? Granger fight'a gelmiş. Minyon alıyor. Aş. Tekrar aşağı gidecek. Ekstra minyon. Aslında bunu al alabilirdi ya. Biraz tuhaf oynadı. Sekai herhalde. Öyle hatırlıyorum. Evet, buradan iyi gold çekecek galiba. Farm farkı neredeyse yok. yedi yüz gold var. Başından güzel bir gank gelir mi? Gördü ama artık Granger.
Yemez artık. Mid'de minyon varken Faşa'nın buraya gelmesini anlamadım. Lane'i ittirip gelmesi lazım bence. Ekstra o durumlarda gank atılabilir. Bakalım. Yve'yi iyi dövüyorlar. Pardon. Yve Hylus'u iyi dövüyor. <laughs> Tam tersini diyecektim. Britanya kardeşim yorum da atmış bizim videomuza. İzliyor herhalde. Normalde A D C oynuyordu. Herhalde sıkılmış A D C'den büyücüye geçmiş. Fena da oynamıyor bence. Eline koluna sağlık. Bakalım. Bu ne olacak? Lan midi göster. Gatot'tan fena bir ulti değil. Çok güzel. Yve de iyi kapattı. Yve de getirmiyor adamları. Mavi takım burayı çok iyi oynadı. Hepsi çok iyi ulti attı. Herit çok bağımsız oynuyor takımdan şu an. Ben farm atacağım diyor. Takıma güvenmiyorum diyor resmen. Ama şimdi ölebilirsin Herit, haberin olsun. Çıkman lazım. Herit öldün kanka. He, imkansız. Senin flash'ın varsa belki diyeceğim. Yok, yine yine öldün ya. Çok kötü yakalandı Herit. Gatot da burayı darlıyor. Mavi takım için her şey süper gidiyor. Maçın düdüğü çaldı mı bilmiyorum ama alt kuleyi de açtılar şimdi. Herit fight'a gelmedi. Ona rağmen kule açamadı ama şimdi ekstra gankle, counter gankle, counter gank değil aslında ya, normal gank attılar. Mid'de fight kazanıp gank attılar. Herit'in burada ölmesi saçmaydı. Faşa da ölüyordu az daha. Oraya gösteremedim, pardon. Kusura bakmayın. Maç çok basit mi geçecek ya? Hadi kırmızı takım. Bir şeyler yapın siz de heyecanlı geçsin. Britanya aldı. Yiğit kardeşimiz aldı Turtle'ı. Dedi kardeşim sen bir git ya. Kesemez ki. İlk Turtle'ı <laughs> almış ya, kalkan falan. Uf. Belirten çok güzel bir ulti. Faşa'nın attığı ultiler çok useless. Anlamsız kalıyor bence. O da range'ini alamıyor büyük ihtimal. yedi kere ölmüş yani takımı, ne yapsın Faşa? Az daha kesiyordu şeyi, Herit'i. Sekai galiba, yanlış görmediysem. Üstte ne oluyor? Rabi mi şey yapıyorlar? Ama burada da kardeş Belerik ölecek mi? Ölmez. Aslında Sekai daha iyi oynayabilirdi burayı. Ölmüyor. Yukarıda Granger öldü. Burada da Gatot öldü. üç kişi kestiler. Nasıl kestiler lan kule altı Rabi'yi? Keşke oraya mı gösterseydim? Burada ikide iki falan atar zannettim. O yüzden buraya göstermeyi tercih ettim. Hem üstte hem midde fight oldu. Bakalım neler olacak. Of, Granger'dan çok güzel hasarlar. Ulti atabilecek mi? Ultini de attı ama iş yapmadı. Başan ultisi. Hayabusa aşağıdan farm atacak şimdi. Farm farkına bakın. Hı hı. Bir K var jungle arasında. Büyücülerde bir K var. A D C'de beş yüz gold falan var. Toplam diyor. Üstü açtırmana diyor şimdi Lars hocam. Belerik de darlıyor şimdi üstü açması için. Açar çok rahat bir şekilde. Midi de ittirdiler zaten. Hiçbir şey yapamaz.
Harit inat etti, ben burayı tutacağım dedi. Belirli ulti atarım dedi. Gatot da ulti atarım dedi. Harit burayı saçma tuttu bence. Reisim bir dur ya. Bir tane de iyi kesti. Güzel oldu. Maç bitti ya. Maç çekmesem mi acaba? Yok ya, ben eminim abi. Kırmızı takım da bir şeyler yapacak ya. Yani kötü oyuncular değil. Ama şu TikTok kim onu merak ettim. Abi bir tur daha kestiler. İşte güzel makro oyunu oynuyor şu an mavi takım. Bu kuleyi açıp ardından ikinci kuleyi de açması lazım bence. Başa tuttu lane'i. Turtle aldı ama aşağı açacaklar şimdi karşı tarafta. Ama bunun karşılığında bence mavi takım midi kesin açacak. Çünkü bayağı kapattılar midi. Midi her türlü verecekler. Gatot'un atlaması hiç gerek yoktu. Pozisyonu gayet iyiydi ama atlamayı tercih etti. Ama yine de iş yaptı. Rabi güzel çekti ama iki tane he healer var. Baksana abi. Adamlar ölmüyor. Ölmedi değil mi de? <laughs> Ölmedi. Hele taşlardan farm atıyor. Atsın bakalım. İş yapacak mı? E, kule açması o kadar önemli değil bence. Granger az daha kesiyordu. Şu Faşa'dan güzel bir oyun. Tamamlar atılmaya başlandı. Biraz ciddiyetsizlik başladı bence mavi takımda. Lars hocam öyle kolay ölecek bir insan değil. Faşa'yı kesti. Hayabusa keser mi onu? Hayabusa'dan shutdown aldı. Belerick de ölür mü? Yiv geldi. Yiv'den çok güzel bir hasarlar ama Harit de arkadan çok güzel geldi. Yiv burayı, pardon Yiv diyorum. Harit burayı bayağı iyi oynadı. Yoksa Yiv orayı parçalayacaktı. Harit'in geldiği yer çok iyiydi. Bravo Harit, eline sağlık. Yani boşuna farm atmamışsın. Anladık. Tamamlar atılmaya başlandı. Farm farkı azalıyor gitgide. Çekişmeli olsun ha maçlar ya. Böyle böyle. Ben hep ezilin, ezilenin yanındayım arkadaşlar. Mavi takım vura vura kafalarına. İtemlere de bakalım şöyle. Hı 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 hı. Tamam. Gatot'tan güzel bir ulti. Lars hocam ölmedi bu sefer. Kırmızı takım da yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor sanki. Farm farkı iki K'ya indi. Rabi oynanmıyor artık ya. Ama bir anda falan üç kişi falan bir tutsa var ya. Fight döner bildiğin. Rabi nerf mi geldi? Bir ara first pick'ten falan çekiliyordu bu Rabi çarı ya. Hatırlıyorum, hatta banlıyordum ben. Büyük ihtimal nerf yedi. Çok takip etmiyorum. Ben sadece dümdüz oynuyorum arkadaşlar. Sadece büyücülere bakıyorum. Rabi öldü mü? Ölmedi. Kanadı çalıştı galiba. Paşa'dan da Ulti, ulti denemesi geldi. Ama Rabi free hasar yedi pardon. Paşa da şey ulti attığı için çok free bir lord alacaklar. Karşılık bile veremiyorlar. Granger da güzel vuruyor. Kesti Faşa. Çok önde. O Faşa'nın ne işi var la orada? M S'i mi girdi? Herit ben diyor ki ben farmlayacağım kardeşim diyor. Ama Yiğit onu gördü galiba. Gelin ulan gelin lan diyor. Keselim şu çocuğu diyor ya. Çok güzel pozisyonda Yiğit şu an. Gitmemesi lazım bence de üzerine üzerine. Ama gitti. Ama gitmesine rağmen güvendiği için suikastçısına kesti. Gayet iyi bir oyun. İyi takip etti Yiğit burayı. Zonya alıyor galiba. İyi. Faşa'nın itemleri de güzel, fena değil. Buraya gidebilir. Şimdi ya, ne yaptı lan Faşa? Faşa ile kuş harcamak çok tehlikeli arkadaşlar. En önemli skill'in kuştur. Ultiden bile daha önemli kuş. yirmi saniye çünkü. Ultiden bile daha fazla bekleme süresi. Belerick girip ulti atacak sadece. Amacı uf uf uf. Güzel Zonya. Yves çok güzel çıktı oradan. Çok güzel fightladılar da istediğini tam alamadı bence mavi takım ya. Daha daha çok şey bekliyordu. Patlamalar olmasa inhibitörleri açarlardı büyük ihtimal. Şu an inhibitör almaları bile worth yani ama Beler'in sayesinde oldu. Kendini bildiğin feda etti adam. Dedi ki ben ulti atacağım. Rakibi içeri sokacağım dedi. Yiv'den güzel oyun. Yiv diyorum. Abi hep Yiv diyorum ya. Kafayı yiyeceğim Herit. Yiv oynuyor oynuyor. Benim Yiv oldu ya. Bu sezon yüz maçım falan vardır benim Yiv'le ya minimum. Hatta daha fazla. Öyle yani. Herit güzel kesti Granger'ı. Mavi takım hafif alırsa kırmızı takımı, kırmızı takım bir anda bitirebilir işi bu arada. Herit'i tutacak çok pikleri yok bence. Çok içe girmez Herit. Tak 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 oynar. Belerick tut çok o tutacağını zannetmiyorum. Şöyle farm farkını tekrar bakalım. dokuz K. dokuz K değil ya pardon. Farm on K jungle'ın. Farm farkı üç dört K. Ne oluyor burada? Belerick biraz önde mi yakalandı? Yok. Güveniyor. Belerik'in itemleri nasıl? Ayaz'da şey almış. Ne oluyor? Çok güzel ulti. Ama çok Atot'tan inanılmaz bir ulti. Faşa'dan da güzel bir ulti. Oğlum ne oluyor? Herit çok açıkta yakalandı. Herit çok kötü oynadı. Faşa skill tutturamadı. Jungle kesti. Oğlum çok kötü oynadı burayı kırmızı takım ya. Gatut da çok iyi oynadı. Ama orada ölmesi lazımdı daha fazla kişinin bence. Maç bitti mi? Maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Hakem düdüğü çaldı.
on iki dakikada maç bitti. Güzel maçtı. Fena değildi. Bir an Ferit toplayacak zannettim. Orada sattı Ferit bence. Çok zorladı. Üzerine üzerine attı W. Çıkılabilirdi. Gatot son fight'ı sağlam taşıdı. M V P'de Granger almış. Bence gizli M V P ben Gatot'a verdim son fight'tan dolayı. Çünkü bir, maçı bitiren hamle son fight oldu. Maç böyleydi arkadaşlar. Hasar tablosunu göstereyim şöyle. Fena vurulmamış. altmış K'ya elli altı K. Büyücüler falan. Tanklamada Belirik'le Gatot iyi tanklamış. Sağlam tanklamış. Hylos biraz sırtlamış sağ tarafı. Maç böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.